Merhaba Selçuk.
Merhaba Erkan, hoş geldin.
Evet, geçtiğimiz günlerde arsan vardı Erfelek'te. Onu internete atmıştık. Bugün de Sinop'taki villanı satışa çıkarttın kardeşim. Bize kısaca bahseder misin özelliklerini?
Ya evim 350 metrekare. Gelincik mevkiinde.
Özveri blokları mıydı?
Evet, Özveri Yapı sitelerinde.
Evet.
Deniz manzaralı, denize sıfır. Yaklaşık 4 sene falan oldu ben buraya alalı.
Evet.
Hiç kullanılmadı.
Kaç katlı burası Selçuk?
3 kat.
3 katlı.
Bir de en alt kat bodrum giriş katı var.
Giriş katı var.
Giriş katı var, evet.
Manzarası zaten çok güzel Selçuk. Baksana hemen Sinop ayağının altında.
Evet, manzarası güzel.
Deniz hemen yakın, çok yakın değil mi? Şurası Öztürkler Kampı mı olarak geçiyordu?
Evet, Öztürkler kampına sıfır zaten. Öztürkler kampından
Öztürkler Kampı'na mobile sıfır. Almak isteyenler sana ulaşacak.
Tabii bana ulaşsınlar. Yardımcı.
Fiyat için bizzat senle mi görüşsünler?
Benle görüşsünler. Fiyatı açıklamaya yazarım zaten. Oradan öğrenebilirler.
Telefon numaranı söyle Selçuk.
Telefonla da ulaşabilirler. 0506 810 57 31. Aradıklarında alıcılara yardımcı olurum ama fiyat için, araştırmak için yani rahatsız etmezlerse sevinirim.
Evet arkadaşlar, Selçuk kendi mülkiyeti çünkü bu. Onu da söyleyeyim. Aracı falan da değil.
Evet.
Kendi yerini satıyor. Geçtiğimiz günlerde de Çelenköy'ünde arazisi vardı.
Epey bir talep oldu araziye de. Hala satılıkta.
Evet.
Arayanlar oluyor. Burayı da inşallah kısmetse satacağız.
Oldu. Müşterilerinize buradan da duyurmuş olduk. İyi günler.
İyi günler. Burası da binamızın giriş katı, bahçe katı. 2+1. Şu anda kiracım var. Çift taraflı girişi var. Hem oradan hem buradan.
Bahçe de var, böyle mini bir bahçe.
Tabii tabii küçük mini bahçe, hobi bahçesi de var. İsteyene.
Giriş de burası.
Tabii burası.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.